Evet. Önümüze de bakalım.
Önümüze, evet, önüne bak aşkım. Yok, ayaklarına da bak.
Evet. Evet.
Yok.
Tamam.
Biraz daha düz yapabilirsin.
Heh. Sümeyye. Gel bakayım.
Hı.
Gel gel güzel kızım benim. Bak şimdi. Bak. Şimdi bak böyle başladık ya, bak böyle başladık. Böyle aynı yere doğru. Böyle böyle değil. Tamam mı?
Tamam mı?
Aynı yere düz. Hadi bakalım ikiniz yapın bakayım.
Hadi bakalım. Bir daha başla.
Hadi. Düz.
Düz, düz.
Çocuklar sessiz. Mert Ali.
Arkana yaslan söyle tatlım. Düzgün tutarım.
Evet.
Yunus, arkadaşlarına bak tatlım.
Evet.
Hızlı gitmenize gerek yok. Hızlı olmanız önemli değil.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Düz gitmeniz önemli olan.
Bana bakın. Bana bakın.
Bir bak.
Çocuklar bana bakın.
Bir bak Seyda.
Beni dinleyin.
Diye bakar mısın Sümeyye?
Sümeyye bak. Böyle ayakkabılarınızı birbirinize vurmanıza da gerek yok. Önemli olan şöyle, böyle, böyle, tamam mı? Şimdi böyle ayakkabılarınız birbirinize vurursa ayakkabılarınız dengede sağlayamayabilirsiniz.
Evet.
Tamam mı? Aferin Sümeyye, yap bakayım hadi. Heh. Aferin sana. Düz git. Rabia Hoca'na doğru
Düz.
Düz
git.
Düz git.
gel bana. Dümdüz gel.
Evet, düz git.
Evet, düz gel.
Evet.
Evet. Allah'ım.
Evet. Evet.
Evet.
Düz.
Rengarenk.
Çok güzel bir olsun.